Merhaba arkadaşlar, biyorum YouTube kanalındasınız. Bir soru bir yorum serimize devam ediyoruz. Sinir, duyu karışımı bir soru var arkadaşlar. Hemen bakalım sorumuza. onuncu sınıf öğrencisi Aybüke arkadaşıyla gittiği kafeye girişte hoş bir kahve kokusu almış ve kahve içmeye karar vermiştir. Kahve getiren garson kahveyi yanlışlıkla Aybüke'nin üzerine dökmüştür. Canı yanan Aybüke istemsiz olarak ayağa kalkmış ve üzerini temizlemiştir. Aybüke'nin canının yanmasının ardından ağladığı ve soluk alıp vermesinin hızlandığını gören arkadaşları Aybüke'yi zor da olsa sakinleştirmişlerdir. Aybüke'nin yaşadığı bu talihsiz olayda e, gibi beyin kısımlarından kaç tanesinin çalıştığı söylenebilir. Şimdi bir kere arkadaşlar ne olmuş? E, kokuyu almış. Evet. Koku arkadaşlar ne olmuş? Değerlendirilmiş değil mi? Nerede değerlendiriliyor koku? Tabii ki uç beyinde değerlendiriliyor. Duyular burada değerlendiriliyor. Aynı zamanda tabii üzerine dökülmüş ya, orada da arkadaşlar acı hisseden gene e, deriden alınan uyartılar beyne gitmiş ya, gene orada uç beyin görev almıştır yani. Sonra canı yanan Aybüke diyor istemsiz olarak ayağa kalkmış. Ha, burada arkadaşlar bir refleks hareketi göstermiş. Üzerine filan temizlenmiş. E, soluk alışverişi hızlanmış. E, omurilik soğanı da arkadaşlar görev almış değil mi? Ondan sonra cuma ayağı filan kalkmış tabi bu arada dengesini filan sağlıyor ya. Beyincik tabi çalışıyor dengeyi sağlamak için. Arkadaşlar ağlaması ne demek? Duyguların dışa vurumu demek. Bunu arkadaşlar hipotalamus yönetiyor. Koku duyuları talamustan geçmez ama burada arkadaşlar hem derisine döküldüğü için deriden e, beyne uyartılar gidiyor. Ondan sonra aynı zamanda işte görme, işitme gibi organlar da kullanılıyor burada. Dolayısıyla buradan arkadaşlar beyne giden uyartılar talamustan geçer. Dolayısıyla talamus da burada görev yapmış olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunların hepsinin görev aldığı söylenebilir bu esnada. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.